Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Hud suresi yüz dokuzuncu ayet-i kerimeden yüz on yedinci ayeti celleye kadar inşallah tefsir ve irabı üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fela tekü fî miryetin mimma ya'budu haulâ. O müşriklerin ibadetlerinin sapıklığı hususunda şüphe etme. Yani onların dinlerinin bozuk olduğu hususunda şüphe etme. Ma ya'budûne illâ kemâ ya'budu âbâuhum min qabl. Onlar delilsiz ve hüccetsiz babalarını taklit ederek peşlerinden gitmektedirler. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için bir teselli ve onlardan intikam alacağına dair verilen bir sözdür. Çünkü onların hali kendilerinden önceki sapıkların ve yalanlayanların hali gibidir. Onların atalarının başlarına gelen sana bildirildi. Onun bir benzeri de bunların başına gelecektir. Ve inna lemüveffûhum nasibehum gayra mengus. Cezalarını tam ve eksiksiz bir şekilde onlara vereceğiz. Onlar için takdir edilen hayrı da şerri de eksiksiz vereceğiz. Ve lekad ateyna Musa'l kitabe fehtulufe fîh. Bu ayetin tefsirinde Yüce Allah kavminin müşriklerinin peygamberi yalanlamaları karşısında onu teselli etmek maksadıyla şöyle buyurdu. Ey Muhammed! Onların seni yalanlamalarına üzülme. Sana Kur'an'ı indirdiğimiz gibi Musa'ya da Tevrat'ı indirmiştik. O kitapta da ihtilafa düştüler. Senin kavminin yaptığı gibi bazıları onu yalanladı, bazıları da tasdik etti. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ. Hesabın ve cezanın kıyamet gününe erteleneceğine dair daha önce Allah hükmetmemiş olsaydı elbette dünyadayken aralarında hükmedilir, iyiye iyiliğin karşılığı, kötüye de kötülüğün karşılığı verilirdi. Fakat daha önce cezanın kıyamet gününe erteleneceğini takdir edildi. Ve innehum lefî şekkin minhu mürîb. Senin kavminin kafirleri Kur'an hakkında kendilerini şüpheye düşüren bir endişe içerisindedirler. Çünkü onun hak mı yoksa batıl mı olduğunu anlayamıyorlar.
Ve inne küllen lemma leyuveffiyennehum rabbuke a'malehum. Mümin ve kafirlerden her biri amellerinin karşılığını henüz almadılar. Rableri onların karşılığını ahirette verecektir. İnnehu bima ya'melûne habir. Allah onların amellerinin hepsini, küçüğünü ve büyüğünü bilmektedir ve onların karşılığını verecektir. Festagim kema ümirt. Ey Muhammed! Rabbinin sana emrettiği gibi Allah'ın emri üzerine dosdoğru yürü. Ebedi ve devamlı bir istikamette yürü. Ve men tâbe me'ak. İnkar ve şirkten dönüp de seninle beraber iman edenler de dosdoğru yürüsünler. Ve lâ tedgav. Haramları işlemek suretiyle Allah'ın koyduğu sınırları geçmeyin. İnnehu bimâ te'amelûne basîr. Çünkü o amellerinizden haberdardır ve onların karşılığını size verecektir. Ve lâ terkenû ilellezîne zalemû fetemessehkümün nâr. Zalim idarecilere ve onların dışındaki diğer fasıklara yakınlık göstermeyin. Sonra sizi cehennem ateşi yakar. Rükûn az eğilmektir. Yani onlara doğru az bir şekil dahi olsa yakınlık göstermeyin. Sonra yakınlık göstermeniz sebebiyle sizi ateş yakar. Kendisinde zulüm denecek kadar bir şey bulunan kimseye birazcık eğilim göstermek böyle olursa, zulüm ile damgalanmış zalimlere eğilmek ve eğilim göstermek ve onlara tamamen yaklaşmak hususunda ne dersin? وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Sizi Allah'ın azabından koruyacak kimseniz yoktur. Sonra bu belaya karşı size yardım edecek kimse de bulamazsınız. Bu ayet kafirlerden ve isyankarlardan uzak durmak gerektiğine delalet eder. Çünkü onlarla beraber olmak, onlar gibi kafir ve isyankar olmaktır. Zira onlarla beraber olmak, onlara sevgiden ileri gelir. Mecburi hallerde zalimle zahiren dost olmak bu yasaklamanın dışındadır. Ve akimis salate tarafeyin nehar. Farz olan namazı gündüzün evvelinde ve sonunda tam ve mükemmel bir şekilde kıl. Bundan maksat sabah ve ikindi namazlarıdır. Çünkü bu iki vakit gündüzün iki tarafında bulunmaktadır. Ve zülefen minel leyl. Gecenin de gündüze yakın saatlerinde kıl. Bundan maksat akşam ve yatsı namazlarıdır. İnnel hasenati yuzhibne seyyiat. Şüphesiz iyi ameller küçük günahları örter. Beş vakit namaz da bu iyi amellerdendir. Çünkü hadiste şöyle buyurulmuştur. Büyük günahlardan sakınıldığı müddetçe beş vakit namaz aralarındaki günahları örter. Müslim Taharet bölümünde geçen hadis-i şerifte.
Evet. İyi amellerden maksat beş vakit namazdır. Bu ayetin sebebi nüzulünü buna delil getirirler. Bu cumhurun görüşüdür. Daha açık olan şudur ki, iyi amellerden maksat genel olarak bütün iyi amellerdir. İyi ameller geçmiş günahları örter. Nitekim hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Herhangi bir Müslüman bir günah işler de sonra abdest alıp iki rekat namaz kılarsa günahları bağışlanır. Bu da İbn-i Mace'de geçen hadis-i şeriflerdendir. Zâlike zikra lizzâkirîn. Bu anlatılan doğru yolda bulunma ve namaza devam etme, öğüt alanlar için bir nasihat, doğruyu bulmak isteyenler için de bir yol göstermedir. Vasbir fe innallâhe lâ yuzî'u ecral muhsinin. Ey Muhammed, müşriklerden gördüğün eziyetlere ve kötülüklere sabret. Çünkü Allah seninle beraberdir. O güzel iş yapanların sevabını zayi etmez. فَلَوْلَا كَانَ مِنَ الْقُرُونِ مِنْ قَبْلِكُمْ اُلُوا بَقِيَّةٍ يَنْهَوْنَ عَنِ الْفَسَادِ فِي الْأَرْضِ. Sizden önce geçmiş milletlerden akıl ve fazilet sahiplerini kötü kimselerin yeryüzünde fesat çıkarmalarını engelleyecek seçkin bir toplum bulunsaydı ya, İlla galilen mimmen enceyna minhum. Bu istisnai munkatıdır. Yani fakat onlardan az bir miktarı yeryüzünde fesat çıkarmayı engellediler ve kurtuldular. Bu ayette levla edatı üzüntü ve kederle birlikte teşvik ifade eder. Bu manayı ifade etmede ya hasreten alel ibad, ne kadar acınacak durumdadır kullar ayetine benzer. Bundan maksat Nuh, Ad, Semud ve adı geçen diğer kavimler gibi hidayete ermeyen geçmiş milletlere üzülmektir. وَاتَّبَعَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مَا اُتْرِفُوا ف۪يهِ. O zalimler şehvi arzularına uydular ve kendilerine ihsan edilen mal ve lezzetlerle uğraşmaya başladılar. Onları ahirete tercih ettiler. Ve kânû mücrimîn. Onlar ısrarla suç işleyen bir kavimdi. Ve mâ kâne rabbuke liyuhlikel kurâ bizulmin ve ehluhâ muhlisun. Halkı iyi amel işleyen şehirleri zulüm ile helak etmek Allah'ın adetinden değildir. Çünkü Allah zulümden uzaktır. Allah onları sadece inkarları ve isyanları yüzünden helak eder buyurmaktadır Allahü Teala bu sayfadaki e, anlamda. Evet, şimdi aynı sayfanın <clears throat> <clears throat> İrabı üzerinde duruyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Fela tekü dediğimiz zaman buradaki fe rabıt la ise nehi ve cezme edatıdır. Tekü fiil muzari ama nakıs olduğu için e, ente tekünün ismi fi miryetin şibi cümlesi de tekünün haberidir. Dolayısıyla ente mahallen merfu, fi miryetin cümlesi şibi cümlesi de mahallen mansuptur. Mimma car ve ismi mevsulden oluştu. E, Ya'budu muzari fiil merfu alameti damme haulâi e, ismi işaret ve fail mahallen merfu ya'budun faili. Mani fi edatı ya'budune yine fiil muzari merfu alameti bisübutunun vav faili illa istisna kema e, harfi cer ve ismi mevsul e, mef'ulü bi gayri sarih ya'budu muzari fiil merfu alameti damme aba'u fail merfu muzaf hüm zamir muttasıl mermi fi mahal cer muzaf ileyh min kablü zarf mef'ulü bi gayri sarih kablü kendisi mebni mahallen mecrur. Ve inna le müveffühüm vav atıf inne huruf müşebbehe na innenin ismi e, le müveffü onun haberidir. E, e, evet e, nasibe mef'ulü bis sarih muzaf hüm muzafın ileyh gayra hal mansup muzaf menkusunda yine muzafın ileyh. Ve lekad ateyna vav istinafiye lam e, kasem kad tahkik edatı ateyna mazi fiil şükür üzere mebni na onun faili Musa mef'ul bis salih e, el kitabe ikinci mef'ul faktürife fe atıf uktilife mazi meçhul mansup fihi şibi cümlesi mahallen merfu naibi fail. Ve levla kelimetün vav atıf levla şart edatı kelimetün mübteda haberi mevcudun mahsuf sebakat mazi fiil faili hiye tahtında müstetir min rabbike mef'ulü bi gayri muzaf muzafın ileyh. Le kuziye'deki lam cevapta geldi. Kuziye mazi meçhul beynehüm şibi cümlesi yine onun naibi faili mahallen merfu. Vav atıf innehu müşebbehe hüm innenin ismi e, evet e, mahallen masup lefi şekkin e, buradaki lam tekit fi harfi cer şekkin mecrur. Bu da innenin haberi mahallen merfu minhü mef'ulü bih gaysar mürib onun sıfatı.
Evet ve inne küllen, evet burada vav istinafiye, inne yine müşebbehe, küllen onun ismi, lemma nefi ve cezmedatı, le yüveffiyenne deki lam burada kasem için geldi. Yüveffiyenne fiil muzari kendisine nun bitiştiği için mebni, fethacele mebni ama lemmadan dolayı meczum. Rabbü onun faili, evet, Rabbüke muzaf muzafile, e'malehum de onun mef'ulü bis sarihi. Bu cümlede innenin haberi mahallen merfu. İnnehu bima ya'melûne'deki innehu müşebbehu onun ismi mahallen masup. Bima ya'melûne'nin önüne gelmiş olan mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup. Ya'melûne fiil muzari merfu alameti sübutunu va faille beraber e, fiil cümlesi olarak ara cümlesidir. E, habirun ise innenin e, ismidir ve merfudur. Festagim fe istinafi istagim emir fiil e, faili e, vücube müstetir ente kema mef'ulü bi gayri sarih ümirte e, mazi meçhul e, te e, onun naibi faili ve men e, vav atıf men e, burada e, matuf tabi mazi fiil ve onun faili e, ma'ake mef'ulü bi gayri sarih ve la tedgav vav atıf la nehi ve cezme tedgav fiil muzari la'dan dolayı mezum cezm alameti bi hasfin nun vav faili innehu müşebbehehu ismi bima ta'melüne önüne gelmiş olan mef'ulü bi gayri sarih ta'melüne muzari fiil e, vav onun faili basirun innenin haberi merfu alameti damme. Ve la terkenu'daki vav atıf la nehi ve cezmedatı terkenu muzari fiil. <clears throat> La'dan dolayı kendisi e, mezum cezm alameti bi hasfinun vav faili ilellezine mef'ulü bi gayri sarih zalemu mazi fiil damme üzere mebni vav faili ve temesseküm fe fail sebebiyye temesse fiil muzari fail sebebiyeden dolayı masup nasb alameti fetha küm mef'ulü bi sarih mahallen masup ennaru fail merfu alameti damme e, vav vav haliye ma aleyküm ma nefi leküm haber. E, mukaddem haber mahallen merfu min dunillahi mef'ulü bi haberin mamülü mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzafile min zait evliyaya ise muahhar müpteda takdiran merfu sümme atıf la edatı tünsarun muzari meçhul vav onun naibi faili. <coughs> Ve ekim salate vav atıf ekim emir fiil faili vücube müstetir ente es salate mef'ul bis sarih e, tarafeyi ise bu zaman zarfı, evet bu tesniyedir. En nehari e, burada e, muzafin ileyh, tarafeyi aynı zamanda muzaf, e, en nehari muzafin ileyh. Zülefen e, dediğimiz zamanda e, tarafey üzerine matuf minelleyli mef'ul bi gayri sarih. İnnel hasenati, inne müşebbe el hasenati, innel ismi yüzhibne e, muzari fiil, e, onun faili es-seyyiati mef'ul bis sarih. Zalike e, ismi işaret mebni mahallen merfu müpteda zikra haber takdiran merfu lizzakirine mef'ul bi gayri sarih. Vasbir e, vav atıf ismi emir fiil e, faili vücube müstetir ente fe faye taliliye inne müşebbe Allah'a onun ismi la nefiye zatı yuzi'u fiil muzari ecral muhsinin muzaf muzafire mef'ul bis sarih. Evet. E, Yuzi'unun faili hüve. Ve levla fe istinafiye levla tahsis edatı kâne mazi fiili ee, ama tam fiil burada. Minel gururi kânenin mef'ulü bi gayri sarih min gabliküm o da mef'ulü bi gayri sarih. Ülü o da kânenin faili. Muzaf bakiyeti muzaf ile yenhevne muzari fiil e, vav faili. Anil fesadi mef'ulü bih gayri sarih fil arz o da mef'ulü bih gayri sarih mahallen masub illa istisna galilen mef'ulü bih sarih masub mimmen yine mef'ulü bih gayri sarih enceyna mazi fiil sükun üzerine mebni na faili minhum mef'ulü bih gayri sarih. Vettebe'a vav atıf ittebe'a mazi fiil ellezine ismi mevsul mebni mahallen merfu fail zalemu mazi fiil Damme üzerine mebni vav faili ma mef'ulü bih sarih mahallen mansup ütrifu mazi meçhul vav naib fail fihi mef'ulü bi gayri sarih ve kânü mücrimindeki vav atıf kânü mazi fiil damme üzerine mebni vav kânenin ismi mücrimin kânenin haberi mansup nasb alameti ye. Ve ma kâne rabbüke vav istinafiye manefiye zatı kâne mazi fiil rabbüke kânenin ismi merfu muzaf ke muzaf ile li yuhlike'deki lam lamı cuhut yuhlike fiil muzari lamı cuhuttan dolayı mansup nasb alameti fetha fail müstetir hüve El kura mef'ulü bi sarih, bi zulmin e, o da mef'ulü bi gayri sarih. Ve ehlühâ muslihun dediğimiz zaman vav vav haliye ehlühâ izafetle beraber müpteda merfu, muslihun onun haberi merfu, raf alameti vav. Dolayısıyla ve ehlühâ muslihun cümlesi mahallen mansup hal cümlesidir diyoruz ve bugünkü dersimizi burada e, bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilel liqa inşallah.